Bozkır insanı daima güçlü kılar. Çünkü doğa sert ve acımasızdır. Acımasız bozkır doğasında yalnızca en güçlü olanlar hayatta kalabilir. Tarih, binlerce savaşçının hayatıyla bize bunu öğretmiştir. Saçma kısıtlamalar altında anlamını kaybeden hayatımızsa bugün bozkır savaşçılarına imrenmemizi sağlar. Hikayelerini dinlediğimizde ya o kahramanların yerinde olmak isteriz ya da o hikayenin parçası olan isimsiz bir savaşçı olmayı düşleriz. Çünkü bu insanların güçlü hayalleri, hayallerinin peşinde koşacak güçleri ve hayalleri uğrunda yaşayacakları maceraları var olmuştur her zaman. Bu serimizde size ünlü Türk savaşçılarından bahsedeceğim ve duyduğunuz hiçbir hikayeden, hiçbir cümleden asla ve asla pişman olmayacaksınız. Arslan Yabgu, Selçuklu Hanedanı'nın kurucusu olan Selçuk'un ikinci oğludur. Selçuk yaşlandığında yerini, yani Oğuzların liderliğini Arslan Yabgu'ya bıraktı. O saatten sonra gelecekte Selçuklu İmparatorluğu'nu kuracak olan Çağrı ve Tuğrul Beylerin eğitimiyle meşgul oldu. Diğer bir deyişle istikbalin cihangirlerini yetiştirdi. Bu gençler ilerleyen yıllarda Orta Asya, İran ve Anadolu'ya silinmemek üzere Türk mührünü vuracaktı. O dönemde Orta Asya'da Samani, Karahanlı ve Gazneli devletlerinin güç savaşı vardı. Aslan Yabgu'nun sancağı altında yaşayan Oğuzlarsa bu güç savaşının tam ortasında yer alıyorlardı. Samani ve Karahanlı savaşları sırasında Arslan Yabgu askerleriyle birlikte Samani saflarında yer aldı. Karahanlıların tam tamına 3 kez yenilmelerini sağladı. Karahanlıların yaşadığı 3 bozgun Selçukluların Asya'da korkulan savaşçılara dönüşmesini sağladı. Arslan Yabgu artık Oğuzların umudu haline gelmişti. Büyük devletler içinse tehdit oluşturuyorlardı ve ortadan kaldırılmaları lazımdı. Fakat bu o kadar da kolay olmayacaktı. Karahanlı hükümdarı İlik Han ve ünlü Gazneli hükümdarı Sultan Mahmud buluşup ittifak yaptılar. Selçukluların saflara dahil edilmesi önemliydi. Gazneli Mahmud bunu yapabileceğini söyledi ve Aslan'ı buluşmaya çağırdı. Arslan Yabgu, Gazneli Sultanı ile görüşmeye gittiğinde sultanın çevgan oynadığını ve Aslan'ın isterse oyuna dahil olabileceğini söyledi. Çevganı en basit şekilde Bozkır'ın futbolu olarak tasvir edebiliriz. Oyun teklifini duyan Arslan şöyle der: Sultan çevgan oynamaya devam etsin. Ben oynamam. Fakat isterse onunla ok atışı yapabilirim.
Sultan Gazneli Mahmud, nöbetçinin ilettiği bu cümleye oldukça sinirlenir. Çünkü Aslan'ın önceden söylediği bazı sözleri duymuştur. Aslan, Oğuzlara Sultan Mahmud'un filleri varsa bizim de ok ve yayımız var. Hepsini delik deşik ederim diye meydan okuyordu. Gazneli Mahmud oyundan sonra Aslan'ı karşılar fakat dikkat çeken noktalar vardır. Birincisi, Aslan küçük atına binip gelmiştir. Aslan Yabgu eğer küçük atına biniyorsa bulunduğu yerde kendini güvende hissetmiyordur. Ve bu at oldukça ünlüdür. Aslan'ı birkaç kez suikastten kurtarmıştır. Oldukça hızlıdır ve sahibine sadıktır. İkinci noktaysa aslan börkünü eğik takmıştır. Türkler arasında bunun anlamı meydan okumaktır. Eğer bir Türk börkünü eğmişse bu orada bulunan herkese aranızda en yiğidi benim mesajını vermektir. Gazneli Mahmut da ünlü bir Türk savaşçısı olarak bunların farkındaydı elbette. Eğlence başladı, içkiler sunuldu ve dansçılar yeteneklerini sergiliyorlardı. Gazneli Mahmut sorar, Aslan, sen ve ben sırt sırta savaşıyor olsaydık, köşeye sıkışsaydık yardıma kaç Oğuz gelirdi? Aslan Yabgu sadağından bir ok çıkarır ve Sultan Mahmud'a uzatır. Bu oku eğer yeğenlerime ulaştırabilirsek 10.000 atlı gelir. Peki daha fazla yardıma ihtiyacımız olursa diye sorar Sultan Mahmud. Aslan bir ok daha çıkarır sadağından, bu oku da yeğenlerime ulaştırırsak 10.000 atlı gelir diye cevap verir. Peki ya daha fazla askere ihtiyacımız olursa der Sultan Mahmud. Aslan yayını uzatır ve şöyle der. Eğer bu yayı Türkistan'a ulaştırırsak sayısız atlı benim için savaşmaya gelecektir. Gazneli Mahmud irkilir, Arslan'dan çekinir. Fakat Aslan burada siyaset yapmıştır. Oğuzların tamamı 10.000 civarındaydı çünkü o esnada. Gazneli Mahmud Aslan'ı hasım olarak belirledi ve ona şöyle dedi. Senin her askerin benim bir askerimin evinde misafir olsun bu gece. Sen de benim misafirim ol. Yarın yola çıkarız dostum. Aslan Yabgu iyice sarhoş olduğunda ise üzerine atılır ve onu zincire vururlar. Oğuzların yiğit başbuğu Aslan ve oğlu Kutalmış böylelikle esir edilmiştir. Afganistan'da bulunan Kalincer Kalesi'ne hapsedilir. Bu olay Oğuzlar arasında büyük bir öfkeye neden olur. Çünkü liderleri, büyük başbuğları Aslan Yabgu kahpe bir şekilde esir edilmiştir. Aslan Yabgu'yu sevenler Kalincer Kalesi'nin etrafını kuşatır. Kimi demirci kılığındadır, kimi tüccar, kimi de işçi. Önce kaleyi analiz eder, sonra da bir baskında aslan ve adamlarını kurtarırlar. Selçuk yurduna doğru hızla yol alırlarken Gazneli ordusu tarafından kuşatılırlar. Durumu gören aslan, benim için özgürlük artık bir hayal. Siz gidin ve kendinizi kurtarın der. Kendisi Gazneliler üzerine çekerken Kutalmış ve diğer Oğuzlar çemberi yarıp kaçarlar.
Aslan Yabgu'nun esaret günleri yeniden başlar. Kalincar Kalesi'nde hapsedildiği yıllar esnasında Gazneli Mahmut ölmüş, Tuğrul ve Çağrı Beyler ise Selçukluları güçlendirmiştir. Mahmud'un yerini alan oğlu Sultan Mesud, Aslan'dan Oğuzları dizginlemesini ister. Çünkü Oğuzlar Gazneliler için büyük bir tehdit olmuştur artık. Aslan, Biz adı verilen bir aleti yeğenlerine gönderdiğinde saldırıların duracağını söyler. Merak edenler için biz, günümüzde dikiş makinesinin yaptığı işi yapan bir alettir. Fakat bu kez Aslan düşmanı oyuna getirmiştir. Biz gizli bir mesaj taşımaktadır ve saldırının durması yerine şiddetlenmesine neden olur. Böylelikle Gazneli toprakları Selçuklu tehdidiyle karşı karşıya kalır. Kalincar Kalesi'nde 7 yıl daha hapis kalan Aslan Yabgu burada ölür. Bozkır'a sığmayan dev, düşman eldeki bir hücrede yavaş yavaş çürümüştür. Aslan'a gönül veren binlerce Oğuz ise Boğa, Çakır ve Gürbüz adlı liderlerin komutası altında Azerbaycan'a yerleşerek orayı Türkleştirirler. Azerbaycan Türklerinin bir kısmının ilk atası işte bu savaşçılardır. Aslan Yabgu'nun ölümü sadece Azerbaycan'ın Türkleşmesini sağlamadı. Sadece bununla kalmadı. Aslan Yabgu'nun ölümü Oğuzlara müthiş bir savaş potansiyeli kazandırdı. Onun yeğenleri olan Tuğrul ve Çağrı Beyler Anadolu'ya, İran'a, Orta Asya'ya, Afganistan'a Türk mührünü kıyamete kadar silinmeyecek şekilde vurdular. Aslan Yabgu'nun dizayn ettiği ordu, Oğuz Türklerinin taşıdığı mükemmel savaşçılık potansiyeli, Tuğrul Bey'in liderliği, Çağrı Bey'in ise generalliği altında öldürücü bir güce ulaştı. Afşin, Tutuş, Atsız, Mengücek, Melikşah, Alparslan gibi liderler ilerleyen yıllarda Bizans'ın başına bela oldular ve bize bu cennet vatanı miras bıraktılar. Hatıraları sonsuza dek yaşasın.